Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mukbang'in öbür videosu, Mukbang'in devamını çekiyorum. Önceki videoya yirmi like gelirse devam edecek demiştim. yirmi dört saatte yirmi like geldi ve şu an iki yüz otuz görüntülenmelerde. Ee, bunun devamı için iki yüz görüntülenmeye geçmesi gerekiyor. iki, yok hatta iki yüz elli görüntülenme diyeyim. iki yüz elli görüntülenmeye geçtiği an Mukbang'in devamı gelecek. Bugün ne yapıyoruz? Bugün abur cubur mukbang ve soru cevap yapıyoruz. Cipsim var, şöyle gördüğünüz gibi cipsim. Burada hüptürüğüm var. Burada da Dido var. Çikolatam var. Şimdi bugün abur cubur mukbang ve soru cevap yapıyoruz. Böyle soruları hazırladım. Ee, önceki videolarda da söylediğim sorular da var. Ee, bir de burada Sprite'ımız var. Gazozumuz var. Umarım beğenirsiniz. Devamı için iki yüz elli görüntülenmeye geçmesi gerekiyor. iki yüz elli görüntülenmeye geçtiği zaman mukbang'in devamı gelecek. Bu sefer like sayısı söylemeyeceğim. Siz de isterseniz atarsınız, isterseniz atmazsınız. Kendinize bileceği bir şey. Bu sefer iki yüz elli görüntülenmeye geçtiği zaman atacağım, devam edeceğim. Önceki videoya yirmi like dedim. yirmi dört saatte yirmi like geldi. dört günde iki yüz görüntülenmeye geçti. Bu sefer de iki yüz elli görüntülenmeye geçerse devamı gelecek arkadaşlar. Abur cubur mukbang'imize başlayalım. İlk sorumuz, kaç yaşındasın? Bunu da her videoda söylediğim gibi, yani her soru cevap videosunda söylediğim gibi on beş yaşındayım. Şöyle cipsimizi de yiyelim. İlk cipsimizi yiyelim. iki. YouTube'a başlama nedenin ne? YouTube'a başlama nedenim sizi eğlendirmek, sizi mutlu etmek. Başka amacı yok arkadaşlar. Ee, sizin için videolar çekiyorum. Eğlenin diye, mutlu olun diye. Gazozumuzu da içelim. Biraz saçma kombin oldu. Hüptirik var. Burada hüptirik var, çikolata var, cips var, <laughs> gazoz var. Ne alaka bilmiyorum. Ama abur cubur çok seviyorum arkadaşlar. Siz de kesin seviyorsunuzdur. Böyle yuvarlak yuvarlak. İkinci sorumuzdaydık. YouTube'a başlama nedenim, dediğim gibi sizleri eğlendirmek, sizleri mutlu etmek. Elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. Siz daha fazla eğlenin, siz daha çok eğlenin diye. Ama bazı arkadaşlar anlamıyor tabi. üç. Nerede yaşıyorsun? Samsun'da yaşıyorum. Bunu da soru cevaplarda söyledim zaten. Ee, ama belki daha yeni izleyenler vardır. Onlar bilme, bilmek ister. O yüzden söylüyorum tekrardan. dört. Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun? Ee, ilk zamanlar küçükken, yani çok fazla abonem yokken soru cevapta bunu söylemiştim. Yani önceden doktor olmak istiyordum ama sonra <laughs> şimdi kötü olduğu için fenim falan. Ee, şimdi futbolcu olmak istiyorum ama uzun zamandır futbola gitmediğim için bilmiyorum nasıl olacak. Yani olabilir miyim, olamaz mıyım? Bayağı topa vurmayı unuttum. <laughs> beş. Hangi hayvanları besledin? Ee, tavşan besledim. Kuş besledim. Şu an kedi besliyoruz. Hala Casper yanımızda. Kedi besliyorum. Kedi besledim. Kuş besledim. Tavşan besledim. Ee, belki civciv falan da beslemiş olabilirim. Hatırlamıyorum tam. Eğer siz de bu serinin devamını istiyorsanız, mukbang'in devamını istiyorsanız, ilk video, ilk mukbang videomuz altı yüz görüntülenmeye geçti. Çok teşekkür ederim. En popüler videolarımın arasında ilk beşte galiba. Ee, ya da yani beşte olabilir. Ee, altı yüz görüntülenmeye geçti. Çok teşekkür ediyorum. İkincisi döner mukbang'ti hatta altı yüz görüntülenmeye geçen döner mukbang. İkincisi ee, patates mukbang. O da dört günde iki yüz görüntülenme oldu. O da bayağı izleneceğini düşünüyorum. Şimdi e, yirmi like gelirse devamı gelecek demiştim. yirmi dört saatte yirmi like attınız. E, çok teşekkür ederim. yirmi dört saatte yirmi like geldiği için e, ben de çekmek istedim. Söz vermiştim çünkü. E, abur cubur da almışken marketten dedim abur cubur mukbang yapayım. Şimdi cipsimizi yiyelim. Ondan sonra çikolata, en son e, hüptirimizi içelim. Hüptirik içiliyor mu, yeniliyor mu? Nasıl bir şey? Sorumuza devam edelim. Ee, en iyi bulduğum futbolcu. Altıncı sorumuz. En iyi bulduğum futbolcu. Ben Ronaldo'yu iyi buluyorum. Yani yabancı olarak düşünürsek Ronaldo'yu iyi düşünüyorum. Ee, ikinci olarak da Messi. Ama Messi'yi uzun zamandır göremiyorum. Ne oldu ona? <laughs> Emekli mi oldu? Ne oldu? Yaşlandı mı? <laughs> Ee, bayağıdır Messi'yi görmüyorum. Bir ara Sergio Ramos vardı. Onu da uzun zamandır görmüyorum. Hiç maçlarda karşıma çıkmadı Sergio Ramos. Göremedim yani televizyonda. Yaşıyor mu? Kaldı mı? <laughs> Ayakta mı? Geliyor. Ne tür şarkılar dinlersin? Buna ilk, bunu da ilk soru, soru cevap videolarımızda eskiden, küçükken, yani e, otuz abonelerdeyken e, baktım sorular cevaplara baktım. Önceki videoları izledim, önceki soru cevap videolarını. O zaman yirmi dokuz on bir ay önce bir soru cevap videosu atmışım. E, o zaman yirmi dokuz aboneymişiz. on bir ayda yirmi dokuz aboneden e, dört yüz on yedi abone, dört yüz on yedi aboneye geldik. Daha yeni dört yüz abone olduk. Şimdi hemen dört yüz on yedi abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Bir yandan yiyoruz, bir yandan soru cevap yapıyoruz.
Evet, ne tür şarkılar dinlersin soru sorumuz. Ee, yedinci sorumuz. Ben şarkı dinlemeyi çok sevmiyorum. Yani dinlemiyorum daha çok. Yani doğrusu dinlemiyorum. Ama yani din, bazen karşıma çıkarsa dinliyorum ama e, da, daha çok e, şarkı değil de böyle türkü dinliyorum. E, ilahi dinliyorum. Yani şarkıdan da şarkıdan çok ilahi ve türkü daha çok seviyorum. E, türkü ve ilahi dinlemeyi daha çok seviyorum. İlahi içime huzur veriyor. Güzel bir güzel yani sesi güzel geliyor yani. Duygu barındırıyor. Ee, sekiz özlediğin şeyler. Ee, şimdi koronadan dolayı dışarıya çok fazla çıkamıyoruz. Özlediğim şey ilk başta dışarı çıkıp eğlenmek, dolaşmak, arkadaşlarımla buluşmak, onlarla oyun oynamak. Yani büyüdük ama çocukluğumuzu yani <laughs> ee, bir senemiz, koskoca bir senemizi yaşayamadık yani. Korona bir sene oldu. Bir senemizi yaşayamadık doğru düzgün. Arkadaşlarla gezip dolaşmak, eğlenmek istiyorum. Allah nasip ederse şu korona giderse dışarı çıkmak, dolaşmak istiyorum. Evet, arkadaşlarımla gezmeyi, dolaşmayı özledim. Hangi takımlısın? dokuzuncu soru. Bu arada cipsimiz de bitti. Yani içeride daha fazla, içeride var da ee, bir kase olarak koydum. Hepsini koymadım uzun sürmesin video diye. Çok fazla sorumuz yok çünkü on bir tane sorumuz var. Ee, siz de sıkılmayın diye, çok fazla uzun olmasın diye cips çok fazla koymadım. Şimdi çikolatamıza geçelim. Ben bu çikolatayı çok seviyorum. Böyle üç katlı. En çok yediğim çikolatalardan bir tanesi. Şimdiki. Ee, hangi takımlısın diyor. dokuzuncu soru, hangi takımlısın? Fenerbahçeliyim. Yani ha, hiçbir zaman da değiştirmeyeceğim. Hep Fenerbahçeli olarak kalacağım. Ne kadar ne kadar bazen kötü takımlara yenilsek de, kolay rakiplere, kolay takımlara yenilsek de yine de Fenerbahçe'yi tutmaya devam ediyorum. Edeceğim de. Hiçbir zaman Fenerbahçeli'den şaşmayacağım, bırakmayacağım. İlk zamanlar yani ilk başta da Fenerbahçe'yi tutuyordum. Yani hep Fenerbahçe yakın geldi bana. Bir gün şampiyon olacağız. Ee, en mutlu olduğun şey, en mutlu olduğum şey arkadaşlar, ee, insanları mutlu edebilmek, sevindirmek.
Geri, yeri gelince arkadaşlarıma komiklik yapıyorum. Ee, sizlere komiklik yapıyorum. Eğlendirmeye çalışıyorum. En mutlu olduğum şey de dediğim gibi sizleri mutlu edebilmek, eğlendirmek. Karşımdaki kişiyi mutlu edebiliyorsam ben de mutlu oluyorum. Güldürebiliyorsam ben de mutlu oluyorum. Güldürmek için elimden geleni yapıyorum. Eğlendirmek için elimden geleni yapıyorum. Ee, karşı taraf eğleniyorsa, gülüyorsa, mutlu oluyorsa ben de o kadar gülüyorum, mutlu oluyorum, seviniyorum. Tek amacım sizleri mutlu edebilmek. Marka da görünmesin de. <laughs> Göründü biraz da. Telif melif veririz. Ee, on bir son sorumuz. Telefondan memnun musun? Bunu çok fazla soru, bu soru çok fazla geldi. Çok fazla sordunuz. Herkes telefondan memnun musun? Telefondan memnun musun? Evet, memnunum arkadaşlar. Çikolata da bitti. Şöyle markayı saklayalım. <laughs> Zaten markayı söylüyor. Dido diyorsun. <laughs> Marka da. Telefondan memnun musun? Evet, memnunum. Ama bilmiyordum, ucuz olduğu için yurt dışından gelmiş. İlk aldığım zamanlar e, çift simli demiştim. İlk aldığım zamanlar e, sim biri, yani sim biri bozukmuş. E, tamire götürdüğümüzde öyle dediler. Sim biri bozukmuş. Yurt dışından geldiğinde sim bir bozuk oluyormuş. Büyüklerimizi de açalım, açabilirsem. İlk aldığım zamanlar ee, çok fazla oyun oynarken çok fazla pingim oluyordu, M S'm oluyordu. Yani oynayamıyordum, çok fazla kasıyordu, donuyordu. Ee, yani donuyor derken mesela P U B G oynarken M S çoğalıyordu. Çok fazla pingim oluyordu. Oynayamıyordum yani. O derece yani. Bazen dokuz yüzlere çıkıyordu pingim. Ama sonradan ne olduysa kendi kendine düzeldi. Hüptirik. Sonra kendi kendine düzeldi arkadaşlar. Ben de anlamadım. Böyle birden düşmeye başladı. Yani bayağıdır ee, daha nazar değmesin. Güzel gidiyor. Seviniyor, seviyorum. Çok fazla ısınmıyor da. Ee, mesela çok fazla çoğalmıyor. Arada çoğal. Mesela video izliyorum. Oyuna girdiğimde öyle pingim oluyor ama çık gir yaptım mı, yani telefonu kapatıp açtım mı düzeliyor arkadaşlar. O yüzden her video izlediğimde oyuna girecekken ilk başta telefonu kapatıyorum, açıyorum, ondan sonra giriyorum oyuna.
Size de işte önceki mukbang'de daha yeni atmıştım bir de mukbang'i. dört gün oldu. Ee, ama yirmi like dediğim için, yirmi like de geldiği için hemen çekmek istedim. Evet, sürprizimiz de bitti arkadaşlar. Çikolata bitti. Ee, bugün abur cubur mukbang yaptık ve soru cevap. Sorularımız iyiydi. Ee, sizin de merak edebileceğiniz sorulardı. Cips yedik, e, çikolata yedik, hüptirik yedik, gazoz içtik. Ee, bugün böyle bir abur cubur e, mukbang yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Ee, beğenirseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu sefer like sayısı söylemeyeceğim. Bu sefer e, iki yüz elli görüntülenmeyi geçerse e, devamı gelecek. Öncekinde yirmi like istedim, yirmi dört saatte geldi yirmi like, dört günde de iki yüz otuz görüntülenme oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bunun devamı için de iki yüz elli görüntülenmeye geçmesi gerekiyor. iki yüz elli görüntülenmeye geçtiği zaman e, başka videolarda, yani iki yüz elli görüntülenmeye geçtiği zaman e, öbür mukbang videolarda devam et. Özür dilerim, devam edeceğiz. Döner mukbang falan yine yapabiliriz. Belki başka bir şey bulursam, başka bir yemek, onu da yapabilirim. iki yüz elli görüntülenmeye geçtim mi devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.